100 tonluk bir presin bir şeyi ezmesini izlemek, su jetiyle kesim yapan bir makinenin çalışmasını izlemek kadar ilgi çekicidir. Sürecin özü adında gizlidir. Su jeti. Su, çok yüksek basınç altında bir kesme ucundan geçirilir. Kesimin daha verimli olması için suyun içine aşındırıcı, abrasif malzeme eklenir. Bu yüksek basınç, taş, metal, plastik gibi her türlü malzemeyi kesmeye imkan tanır. Üstelik bu işlemde ısı oluşmaz. Malzeme sıcaklıktan dolayı deforme olmaz. Kimyasal bileşimi değişmez ve metalde istenmeyen sertleşme, temperleme meydana gelmez. Diğer teknolojilerden farklı olarak mühendis veya operatör bilgisayarda bir iki boyutlu kesim konturu oluşturur ve makinenin elektroniği bu konturu temel alarak kesme ucunun hareketini hassas biçimde takip eder. Genellikle su jeti makineleri düz yüzeyli plakaları ve levhaları kesmek için kullanılır. Ancak ek döner eksenlere sahip modeller de vardır. Bunlar parçaları üç boyutlu olarak işleyebilir. Bir diğer avantajı da aynı anda birden fazla malzeme katmanını kesebilmesidir. Bu yönteme istifli kesim, stack cutting denir ve üretim sürecini büyük ölçüde hızlandırır.